Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki birkaç gündür video paylaşmadık arkadaşlar. Maalesef ailecek salgına yakalandık. Kerim de teyzesinde kalıyordu. Dört gündür Kerim'i teyzesine emanet ettim. Çünkü ben çok kötü hastalandım. Şimdi kendime geldim. Geldim Kerim'imi almaya, bir geldim ki burada oyun alanı yapmışlar. Ali, Kerim beraber oyunlar oynuyorlar. Bugünkü konuğumuz kimmiş? Ali. Merhaba Ali. Merhaba demek ister misin? Söyle bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Kerim, Ali Kerim'in kuzeni, teyzesinin oğlu yani. Burada oyunlar oynuyorlarmış. Ben de hemen videoyu aldım. Siz nasıl oyunlar oynuyorsunuz bakalım? Siz Rabiş'in eşyalarını mı buraya getirdiniz? Kerim, sen oyun mu oynuyorsun bebeğim? Sen kaç gündür teyzedesin? Anam bana da bakmıyor, teyzeye bakıyor Allah'ım.
Aha, Kerim kırmış.
Kerim. Arkadaşlar burada oyunlar oynuyorlarmış. Kerim'in Kerim'in keyfi yerindeymiş. Hiç annesini aramıyormuş ya. Boşuna demiyorlar teyze anne yarısı, yarısıdır diye, değil mi Kerimciğim?
Arkadaşlar Kerim'i çok özledim.
Evet, Kerim'i bugün eve götürmeye geldik arkadaşlar.
Ali abi.
Değil mi anneciğim? Hadi Kerimcim oyunlar oynayalım. Rabiş ablan ne yapıyormuş orada? Rabiş'cim ne yapacaksın?
Kiminle oynayacağım?
Evet, hadi bakalım. Kerim dolapta neler varmış?
Kerim aldı bile.
Kerim dolap. Aa, ne diyor bu? Burada neler varmış neler arkadaşlar. Kerim'in muzları, mısırları, üzümleri, havuçları, daha daha neler neler. Kerim o yüzden eve gelmek istemiyor arkadaşlar. Onu Kerim'in elinden alır mısın?
Sana muz var.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Çıkart.
Kerim, seni eve götüreceğim bugün, biliyor musun? Teyzeye veda edeceksin. Arkadaşlar bana hiç bakmıyor. Teyzesine bakıp bakıp duruyor. Teyzeye alıştı. Kerim sen bugün eve geleceksin. Oyunlara son. Her gün bu oyun alanında böyle oyunlar mı oynuyorsunuz siz? Rabiş, bu oyuncaklar senin mi? Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Arkadaşlar, Rabiş de Kerim'in kuzeni. Ablası Kerim'i çok özlemiş. Bir an önce eve götürmek istiyor. Anneciğim bu olmaz bebeğim. Bu olmaz annem. Al mısır ye. Mısır yemek ister misin Kerim? Hadi bakalım zebzelerimizi dolaba koyalım mı?
Evet. Kerim yemek yapacak.
Kerim getir bakalım dolaba. Ee, Rabiş dolabı getir. Kerim zebzeleri koysun dolaba.
Kerim sonra da birlikte, sonra da Kerim'le yemek yapalım.
Getirin dolabı. Evet, Kerim'le yemekler yapacağız değil mi Kerimciğim? Aç bakalım. Ay Kerim heyecanlandı arkadaşlar. Kerim bir heyecanlandı. Ne oldu anneciğim?
Var bile vallahi.
Görüyor musunuz arkadaşlar, konuşmaya çalışıyor, bir şeyler anlatıyor.
Ha?
Kerim dolaba neler neler giriyor anneciğim. Arkadaşlar görüyor musunuz Kerim'i? Heyecanlandı. Sen ne yapıyorsun orada? Kerimciğim. Arkadaşlar Kerim'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Ne oldu anneciğim? Evet. Evet.
Evet. Evet.
Heyecanlandı. <laughs> Kerimciğim eve gideceğiz bugün.
Aa Kerim sen benim bebeklerimle oynuyordun.
Bizim de böyle sekseklerimiz var anneciğim. Biz de evde düzenleriz bunu. Tamam mı bebeğim?
Arkadaşlar hep Kerim Barbie'lerimle oynuyordu, alayım ona Barbie.
Evet. Kerim teyzesine şu an bakıyor arkadaşlar, bana değil. Değil mi Kerimciğim? Sen bugün eve geleceksin. Yeter artık bu kadar. Hadi hoşça kalın diyeyim bakalım. Videomuzu sonlandıralım.
Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kerim'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.